Burada da Minecraft Tek Blok oynuyoruz. Bu bölümde lüks bir ev inşa ettik. Ne oluyor? Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine takipçilerimle birlikte Tek Blok serisinin 3. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Yuşa var ve At Yurdu ve Görkem Lo var. Aa bir dakika, 8 altın 8 altın. Oğlum bu buraya yapraklarla ne yapıyor lan? Ya ben hiçbir şey alamıyorum burada. Ben kırdığımda sürekli onlar geliyor. At Yurdu'nun 15 tane elması olmuş. O alttaki şey yok mu lan orada? Bir dakika. Bakamaz mıyız? Yoksa bir dakika. Alttaki blok kırılmış. Yeni köylü mü geldi? Aha, yeni köylü gelmiş. Dur bakalım neler satıyor. Aha. Disk parçası mı? Altın satıyor. Güzel. Havuç satıyor. Tarla yapabiliriz. Burada mı? Aha, bu köylü burada. Oy, elmas geldi, elmas elmas. Ama bana hiçbir şey gelmiyor. Bak gerçekten ama ya. Lan. Aha, step 8'e geldik ve yeni bir tane köylü çıktı. Bu ne? Topraka terekot. Lan neyse, okuyamayayım ismini. Aa, süt kovasına yeri baş kovası diyor. Toprak sancak deseni. Bu ne ya? Lan elmas elmas elmas. Ne? Antik kalıntı mı? Şu antik kalıntıyı koyalım. Lan TNT miydi lan o? Ya. Aa bak, Nether biyomu geldi. Nether biyomu. Ha, yeni köylü, yeni köylü galiba gelmiş. Bu mu lan? Hangisi? Aha bak, bu yeni. Buna bakmış mıydık ya biz? Hatırlamıyorum. Aha, Nether şeyi geldi. Ha, bende neden 6 tane çak? Bende niye 60 tane çakıl var o? La kazma kırıldı. Neyse, ben elmas kazma yapacağım. Oha. Antik kalıntı çıktığınız gördünüz mü?
Şu yumurtalarla bakalım tavuk çıkacak mı? Lan ne oluyor? Şöyle. Aha tavuk çıktı. Daha bir tane çıktı. Yok bu sefer çıkmadı. Ben kendim şöyle bir tane aşağı atacağım çünkü acıkmış zaten karakter.
Yoksa seni oyunun sonuna kadar rahat bırakmam çocuk. Bırakmayacağım ki seni. Bırakmayacağım ki, sen beni mi öldüreceksin? Elmas setli.
Aha Netherite çıktı. Antik kalıntı. İki tane antik kalıntımız var lan. Ama 4 tane bize lazım. Yani TRT yapmamız için. Yuşa gördüğünüz gibi elmas set olmuş. Lan ben...
Bu ne? Oha çok iyi.
Bu ne ya? Bence gereksiz. Şöyle gördüğünüz gibi envanterimi temizledim. Lan oğlum. Antik kalıntı çıktı oğlum. Hayır hayır. Aldım mı? Oğlum ben niye alamıyorum ya? Evet hadi yes be koydum gördünüz. Ayrıca Bed Wars videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Antik kalıntı çıktı oğlum. Buraya lüks bir tane ev yapacağız. Öyle diyor Yuşa. Oha bak sana neden nereden? Ya baksanıza neyden yapmış. Yeni köylü mü çıktı? Aha yeni köylü, yeni köylü, yeni köylü, yeni köylü. Lan ne alaka, bir dakika. Hemen şöyle şuraya çıkacağız. Gel gel. Aha bu ne? 5 tane demir kaktüs. Bakır veriyor. Bakırı ne yapacağız oğlum?
Hangi? Dur ay. Hangi? Sinden yapayım.
Tamam. Şimdi başlıyoruz. Şuradan yok. Burası bayağı büyük. Şurada arklar arkası tarla öyle değil. Dur. Aa.
Aha, antik kalıntı, antik kalıntı. Vallahi bir dakika. Şöyle şunları bir pişireceğim ben. Şöyle antik kalıntıları pişireceğim ve netherite külçesi yapacağım. At yurdu ve Yuşa gördüğünüz gibi tam gaz evin yapımısına devam ediyorlar. Şöyle bir netherite külçesi. Evet, netherite külçesi yaptım. Ha bak bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir tane şey masası yapacağım benim. Demirci masası. Ya böyle değil bu, pardon. Cam olacak burada. <laughs> Oğlum ne alaka lan, yazmış tabelayla. La bu Görkem ne yapıyor burada? Ve hemen demirci masasını da yaptım. Şöyle 3 tane elmasa ihtiyacım var. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa hayır, demirci şablonuya ihtiyacımız var. Bak bunu unuttum ya. Eski sürüme odaklanmışım, pardon. Uy oğlum baksanıza nasıl yapmışlar oğlum, harika. Tabii ki de daha yapım aşamasında.
Yat aşağı. Yapma. Yapma zaten.
Buraya kim antik kalıntı bırakmış, alayım bari. Ya bunlar bir kavga yapıyor ama ben anlamadım. Oğlum bak bak kavga yapıyorlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonrasına gelelim. Hadi görüşmek üzere. Sağda solda iki tane video çıktı. Onları da tıklamayı unutmayın. Bunlar kavga yapsın. Hadi görüşmek üzere ve bay bay.